Arkadaşlar ben Ahmet Ak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sihirbaz şeyleri izleyeceğiz. Mesela elma nasıl uçulur bir tane örnek verdim. Daha çok vermeyeyim çünkü video zaten kısa izleyeceğimiz. Beraber bir tane video izleyeceğiz. Sihirbazlık numaraları öğretecek bize. Heyecanlıyım ben. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve başlayalım. Sihirbaz TV kanalına gelelim. Şurada. Başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ak. Bugün sizlere ayva uçurma numarası yapacağım arkadaşlar. Nasıl mı? Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben sizler için bu kadar uğraşıyorum, videolar yapıyorum. Siz de benim için sadece bir saniyenizi ayırarak hemen beğen tuşuna basarsanız arkadaşlar benim için gerçekten çok iyi olacaktır. Beni mutlu edeceksiniz. Şimdi isterseniz numaramıza geçelim.
Tamam, hadi geç.
Elimizde bir adet ayva var. Normal bir ayva arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu ayvayı uçuracağız. Peki nasıl mı? Bir adet örtü veya bez arkadaşlar.
Fark etmez.
Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Aynısı olacak değil.
Şimdi bu ayvayı arkadaşlar örtünün üzerine koyuyorum ve dikkatle izlemenizi istiyorum.
Bende var, tamam. Oha lan. Ama sınıra çıkmıyor bak. Örtüden başka gitmiyor. Bir dakika, sanki şurada kesin şeyi bağladı ha. Sapı var ya. Biz yapamayız. Bir şeyler yaptı oraya. Galiba. Değil mi? Ben öyle sanıyorum. Lan sapı da yok. Oha.
Peki bu numarayı nasıl yaptık arkadaşlar? İşin sırrı aslında çatalda.
Çatal. Ne? Çok komik. Bakın çataldan oradan şey yapıyor.
Bu numarayla arkadaşlar herkesi çok şaşırtabilirsiniz. Büyük illüzyonistler de bu numarayı kullanarak herkesi şaşırtmışlardı.
Arkadaşlar batırıyorlar.
Ve bu numaranın sırrını da artık öğrenmiş olduk.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki günlerde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize de iyi bakın. <laughs>